Aşk kime ne yapmadı desek. Bazı aşklar bana kadınsal sağduyumu kaybettirdi. İnada bindirmeme yol açtı. Bencilleştirdi beni. Aşk bana kendimi unutturdu. Yine de aşkın insanı güzelleştirdiğine ilişkin inancım hiç değişmedi. Aşkın neşe getirdiği halleri ise hep olağanüstü buldum. En acılı, en ıstıraplı, en marazi aşkların bile içinde neşe barındırdığına inandım. İnsanın aşkın bu türlüsünde bile aynaların karşısından ayrılamadığına, ne bileyim, bir kazak seçmek için saatler harcadığına tanık oldum. Eşitliğin neredeyse hiç olmadığı ilişkiler gördüm. Az sevilenler, hiç sevilmeyenler, önemsenmeyenler, görülmeyenler, hatta iteklenenler gördüm. Yüzdeye vurduğumda harcının en az %90'ının kederden oluştuğuna emin oldum. Ama o %90'lık kedere rağmen bir telefonun, beklenmedik güzel bir tümcenin, bahşedilmiş bir bakışın insanları mutluluktan nasıl delirtebildiğini de gördüm. İlişkide horlandıkça horlanan o insanların bu tür sevinçlerini bütün bir güne yayabildiklerine tanık oldum. O mutlulukla çevrelerine ışıklar yayıyorlardı sanki. İnsanlar o ışığı neye yoracaklarını anlamaya çalışıyorlardı. Akılları karışıyordu tatlı tatlı. Ya da celladına körü körüne bağlı bir kurbana dönüşenleri. Uğruna ölmeye yattıklarının eziyetini yaşamsal bir besin kaynağıymışçasına kabullenenleri gördüm. O dipsiz kuyudan çıkması gerektiğini bildiği halde kendisine uzatılan ipi tutmayanları, tutamayanları gördüm. Marazi aşkını efsane yapan kadınları, hiç sevmediği kadına zincirle bağlı olan erkekleri ve hastalıklarıyla gittikçe daha çok insanı felaketine sürükleyenleri tanıdım.